A ve B kümeleriyle ilgili bu bilgiler veriliyor. Şimdi şu ifade e, S A çarpı S A'dır. Yani A'nın karesidir. Artı otuz üç S A'nın karesi artı otuz üç eşittir. Şu da o zaman S B'nin karesi olur. Ki bu sağ tarafa geçer. B'nin eleman sayısının karesi eksi A'nın eleman, eleman sayısının karesi otuz üç olarak çıkar. Şimdi şunu iki kare farkının açılımından S B eksi S A olarak çarpı S B artı S A şeklinde yazarız ki bu otuz üç ise şunun zaten soru on bir olduğunu vermiş. O zaman şurası da üçtür. Bunlar o zaman alt alta yazalım. S B eksi S A üç, S B artı S A da on bir. Taraf tarafa toplarsak bunlar gider. iki S B ifadesi on dörde, S B de buradan yediye eşit olur. Bu yedi ise o zaman A'nın da dört elemanı vardır. Şu S A çarpı S B'dir. Yani dört çarpı yediden yirmi sekiz, doğru seçenek C'dir.